Yengeçler ve yükselen yengeçler, hoş geldiniz. Haftalık burç yorumları için birlikteyiz. Umarım her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Bu haftanın da bütün önemli notlarını aldım. E, bu hafta biraz zor bir hafta, e, kolay olmayacak. Bunu en baştan söyleyeyim. E, haftanın başı özellikle, haftanın sonuna doğru rahatlayacağız ama birazcık sert açıların olduğu bir haftaya başlıyoruz. E, gökyüzü sizin için adeta bir dönüm noktası yaratıyor aslında. E, hayatınızda ilişkiler, ortaklıklar, duygusal bağlar konusunda bir aydınlanma yaşayabileceğinizi söyleyebilirim. Artık sadece kendi hislerinizle değil de karşıdaki kişinin duygularıyla da yüzleşeceksiniz. Bu karşılaşma dış dünyadan gelen bir olayla da tetiklenebilir. Bir konuşma, bir karar ya da bir sadece sessizlik içinde bir farkındalık da olabilir. Ama her ne olursa olsun size ben artık aynı kişi değilim dedirtecek kadar derin bir anlam taşıyacak. Yani e, bir film izlersiniz, bir şeyleri fark edersiniz kendi içinizde. Ben de bunları yaşıyorum ya da artık yaşamamam gerekiyor. Eski bir olaya dönersiniz, eskiden yaşadığınız bir şey aklınıza gelebilir ama yani her ne olacaksa bir konuşmayla da olabilir. Bu sizin için e, bir uyanış, bir farkındalık olacak. E, burada daha ciddi, daha kararlı bir hale geleceksiniz. Sevgi hala hep var ama artık duygusallığı yönetmeyi öğreniyorsunuz demek istiyorum aslında. Siz duygularınızı bastırdığınızda içsel öfkeyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Belki biri size dokunmadan bile sizin canınızı yakabilir. Çünkü aslında e, o kişi sizin bastırdığınız duyguların e, bir aynası gibi düşünün. E, ailedeki veya geçmişle ilgili bazı konuların da tetiklenebileceğini gösteriyor haftanın başında. Geçmişte yarım kalmış bir duygu, eksi, e, böyle eksik hissettiğiniz bir nokta ya da eski bir kırgınlık. Belki bir ebeveynle veya geçmişle bir ilişki, e, bir konu yeniden su yüzüne çıkabilir yani. E, eskiden yara almış olduğunuz, kendinizi kötü hissetmiş olduğunuz bir konudan bahsediyorum. Siz tüm bu olanları yönetirken bir yanınız keşke hissetmeseydim der, kendi yanınızda ama hissettiğim için yaşıyorum diyor aslında. Yani evet, bazı zorlandığınız şeylerden geçiyorsunuz ama bu zorluklar sizi ayakta tutan zorluklar, ilerlemenizi sağlayan zorluklar, hayatınıza yeni şeyleri katmanızı sağlayan zorluklar. Sonrasında e, duygusal bir büyüme sınavı gibi düşünün. Koruyup kollamak değil de kendinizi ortaya koymak gerekiyor. Yani siz hep insanları, çevrenizdeki sevdikleriniz hep koruma eğilimindeydiniz. Şimdi artık o korumayı bir e, geriye bırak ve kendini ortaya koy diyor gökyüzü. Karşınızdaki insanlarla aranızdaki bağda hem sınır koymak hem de sevgiyi sürdürmek arasında bir denge arayışınız olacak. Yani evet, e, seviyorsunuz, sevdiğiniz için yapamayacağınız da şey yok. E, sevdikleriniz uğruna her şeyi yapmaya hazırsınız. Ama artık oradaki e, sınırı koymamak sizi e, yıpratabilir. O yüzden burada denge kurmak çok önemli. E, yaşadığınız her duygunun aslında sizi olgunlaştırdığını fark edeceksiniz bu hafta. Büyümek acıtır ama sonunda iyi gelir hissi çok baskın.
İçsel bir farkındalık olacak. Belki bir cümleyle dediğim gibi bir rüya ya da bir anda sizi geçmişten koparıp bugüne getiren bir durum. Ee, o anda fark edeceksiniz ki aslında kimse sizi üzmemiş. Siz duygularınızı bastırarak kendinizi yormuşsunuz. Yani bugüne kadar e, birilerine kızgınsanız, birilerine öfke duyuyorsanız, birileriyle ilgili böyle içinizde bir şeyler varsa aslında şunu fark edeceksiniz. Siz izin vermediğiniz sürece kimse sizin içinize giremez. Aslında siz izin verdiğiniz için onlar sizin hayatınıza bu kadar müdahale edebildiler. Bu kadar sınırlarınızı aşabildiler, bu kadar girebildiler. Siz istediğiniz için, siz onları sevdiğiniz için, siz onlara fedakarlık yaptığınız için, siz e, sınırlarınızı kaldırıp onlara tamamen kollarınızı açtığınız için. Artık duyguları yüzeyde değil de derinlerde yaşıyor olacaksınız. Güven, bağlılık, paylaşım gibi konular aslında bir sınava girecek. Eğer ciddi bir ilişki içindeyseniz, evliyseniz bu ilişki daha derinleşebilir ya da bazı yüzeysel bağlar varsa bunlar artık kopar. Çünkü burada duygusal olarak e, özgürlüğün ne kadar önemli olduğunu hatırlayacaksınız. Artık ben seni seviyorum ama kendimi de kaybetmek istemiyorum dediğiniz bir süreç olacak. Yani bu kadar fedakarlık değil, sevmek bu kadar fedakarlık olmayacağını göreceksiniz aslında. Duygusal yoğunluk ve özgürlük arzusu birbirine karışabilir. Hem tutku hem sınır testi gibi böyle e, karmaşık bir halden geçebilirsiniz. Bu geçiş düşüncelerinizi düzenlemenize yardımcı olacak. Kaotik duygular yerini yavaş yavaş netliğe bırakacak. Mantığınız geri dönecek ama kalbi bu sefer yok saymadan tabii ki hepsiyle beraber. Ee, geçmişten gelen bir kırgınlık artık sizi aynı şekilde acıtmadığını göreceksiniz bu arada. Aklınıza geldi ya hani o zaman öyleydi ama ben şimdi değiştim diyeceksiniz. İlişkilerinizde, ev içi meselelerinizde ya da romantik bir ilişkide uzlaşmaya da varabilirsiniz. Bir konuşma, içten gelen bir itiraf, sessiz bir böyle bir özür, yani onu hissetseniz bile duygusal dengeyi yeniden kurmanıza yardımcı olacak. Maddi anlamda da bir rahatlama süreci yaşanabileceğini söylemek isterim. Bir destek, bir ödeme ya da beklenmedik bir fırsatla bir güven hissi artacağını söyleyebilirim. Artık duygusal olarak da finansal olarak da biraz daha derin nefes aldığınız bir süreç olacak. Ve sonrasında e, bakış açınız, inanç sisteminiz, hayatın anlamını sorguladığınız bir süreç olacak. Gerçekten neye inanıyorsunuz, ne için savaşıyorsunuz, neye tutunuyorsunuz? Bunlar böyle zihninizi birazcık meşgul edecek. İçinizdeki sezgisel güç e, böyle ses güçlenecek yani. E, artık kalbinizin söylediğine kulak vereceksiniz. E, düşünce duygu çatışması olabilir. Bir yanınız susmak isterken diğer bir yanınız konuşmak isteyebilir.
Bir tarafınız sakinliği savunurken diğer tarafınız savaşmak isteyebilir. İşte aslında bu tam olarak büyümenin tam ortası. Çünkü artık farkındasınız, gerçeği söylemek bazen sessiz kalmaktan daha fazla sevgi içerecek. Daha net ortaya koyacak. İçinizdeki öfkenin büyümesine engel olacak. O yüzden artık bir şeyleri net bir şekilde ortaya koymak, kendinizi ortaya koymak, aklınızdan geçenleri söylemek çok önemli olacak. Hafta sonuna geldiğimizde hafta sonu sizin ruhsal yolculuğunuzda önemli bir gelişme. Artık geçmişi bırakmaya, kendi hikayenizi yazmaya hazır olacaksınız. Burada hem sezgisel hem de güçlü bir benliğe sahip olduğunuzu fark edeceksiniz. Bazı korkularınızın tetiklenmesi olabilir. Ya kontrolü kaybedersem e, gibi düşünebilirsiniz ama burada gökyüzü size şunu söylüyor aslında. Kontrolü bırakmak kaybetmek değil. Bazen en büyük zafer teslimiyetle gelecek. O yüzden kontrol etmeye çalışmak sizi yormaktan başka bir şey yapmıyor. Biraz akışta kalmayı denemek çok önemli olacak. E, sonrasında da e, yaşadığınız her şeyin nedenini anlamaya başlayacaksınız. Duygularınız durulacak, düşünceleriniz sadeleşecek. Artık karmaşa olmayacak sizin için. Çünkü içsel olarak kabul edeceksiniz. E, bunlar yaşandı. Evet, artık yaşandı. Ben bunları artık isyan etmiyorum, öfke duymuyorum. E, olduğu gibi kabul ettim ve ben hala buradayım. Hala e, ben olduğum kişiyim. Bunun için kendimi seviyorum dediğiniz bir süreç olacak. Ve artık insanlar sizi dinleyecek çünkü siz kendinizi gerçekten duymaya başladığınızda insanlar da sizi duyuyor olacak. Köklü bir yenilenmenin sinyali de var bu arada bu hafta. E, çünkü artık siz eski siz değilsiniz. E, o duygularınızın altında ezilen değil, duygularını yöneten bir e, biri olarak hayatınıza devam edeceksiniz. E, birlikte böyle şimdi rüyalarınız gerçekleşecek, güçlenecek. Belki de rüyanızla biriyle barışacaksınız. Belki uzun zamandır beklediğiniz bir cevabı bulacaksınız. Her şey sembolik ama her şey anlamlı. Çünkü artık sezgileriniz sadece sizi değil kaderinizi de yönlendirecek. O yüzden rüyalarınızda gördüğünüz şeylere, yolda karşılaştığınız sembollere, aa ben bunu daha önce sanki görmüştüm dediğiniz şeylere önem vermenizi tavsiye ederim. Çünkü onlar aslında size bir şey anlatmak istiyor, bir yol göstermek istiyor. Belki de uzun zamandır soru işareti olan o konunun cevabını veriyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili yengeçler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.